Canlıların yapısındaki temel bileşenler. Canlılar karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor ve kükürt olmak üzere altı temel elementten oluşur. Elementlerin kendi aralarındaki varyasyonları inorganik ve organik molekülleri oluşturmaktadır. Sizce ekrandaki görsellerin yapısında hangi organik moleküller bulunur? Organik moleküllerin yapısında karbon, hidrojen ve oksijen elementleri bulunur. Bu elementlerin yanı sıra organik molekülün yapısal özelliğine göre diğer elementler de bulunur. Organik moleküller karbonhidratlar, proteinler, lipidler, nükleik asitler, enzimler, vitaminlerdir. Organik moleküller hücresel yapı içinde belirli görevleri yerine getirmek için birlikte çalışır. Birçok organik molekülün kendine özgü monomeri vardır. Peki monomer nedir? Polimer nedir? Monomer küçük kütleli yapı birimi molekülüdür. Latince mono tek, mer yapı anlamına gelir. Dimer, iki monomerin kovalent bağla birleşerek oluşturduğu biyolojik yapıdır. Di, Latince iki anlamına gelir. Polimer, birbirinin aynısı veya benzeri yapı taşlarının kovalent bağlarla bağlanarak oluşturdukları büyük moleküllerdir. Polimerleşme, çok sayıda monomerin birleşerek büyük molekülleri oluşturması olayıdır. Şimdi organik molekülleri daha yakından inceleyeceksiniz. Karbohidratlar, karbon, hidrojen ve oksijen elementleri ve bu elementlerin belirli oranda bulunmasıyla oluşan büyük moleküllerdir. Karbohidratlar canlılarda enerjinin temel kaynağıdır ve hücrede enerji kaynağı olarak ilk sırada kullanılır. Protein ve lipidlerle birleşerek hücre zarının yapısına, bitki hücrelerinde hücre duvarının yapısına, nükleik asitlerin ve A T P'nin yapısına katılır. Yapıcı ve onarıcı organik moleküllerdir. Karbohidratlar yapılarındaki birim şeker sayısına göre üç gruba ayrılır. En basit karbohidratlar monosakkaritler ya da tek şekerlilerdir. beş karbonlu monosakkaritler deoksiriboz ve riboz şekerleridir. Deoksiriboz D N A'nın yapısına katılırken riboz, R N A ve A T P'nin yapısında yer alır. Deoksiribozun ribozdan farkı bir oksijen atomunun eksik olmasıdır. altı karbonlu monosakkaritler ise glikoz, fruktoz ve galaktozdur. Glikoz, kan veya üzüm şekeri olarak bilinir ve canlılarda öncelikli enerji kaynağıdır. Fruktoz, meyve şekeri olarak bilinir ve en tatlı şekerdir. Galaktoz, süt şekeri olarak bilinir, hem bitki hem de hayvan hücrelerinde bulunur. Besinlerle alınan fruktoz ve galaktozlar insan vücudunda glikoza dönüştürülerek kullanılır. Monomerler dehidrasyon tepkimesi sonucu birleşir. Disakkaritler iki monosakkaritin kovalent bağ kurarak dehidrasyon tepkimesi sonucu oluşur. Monomerlerden birinin hidroksil grubu diğerinin hidrojeni ile birleşir, su molekülü oluşur ve disakkarit meydana gelir.
Örneğin bir disakkarit olan maltoz, iki molekül glikozun birleşmesiyle oluşur. Malt şekeri olarak bilinen maltoz, arpada bulunur. Çay şekeri olarak bilinen sükroz, glikoz ve fruktozun birleşmesiyle oluşur. Sütte bulunan laktoz şekeri ise glikoz ve galaktozun birleşmesiyle oluşur. Birçok insanda yetişkinlik döneminde laktoz sindirilemez ve laktoz intoleransı ortaya çıkar. Organik moleküllerin çoğu dehidrasyon tepkimeleriyle birleşirken hidrolizle monomerlerine ayrılır. Hidroliz nedir? Hidroliz, su girişiyle kırılma demektir. Dehidrasyon tepkimesinin tersidir. Su girişiyle monomerler arasındaki kimyasal bağlar koparılır. Bu olay sırasında çeşitli enzimler hidrolizi hızlandırır. Sükroz ve laktoz da hidrolizle monomerlerine ayrılır. Canlılardaki dimer veya polimerler hidrolizle monomerlerine ayrışabilir. Polisakkaritler çok sayıda monosakkaritin polimerizasyon yoluyla bir araya gelerek oluşturduğu uzun zincirli organik moleküllerdir. Bazı polisakkaritler canlıların yapısına katılır, bazı polisakkaritler ise depo edilir. Nişasta diğer polisakkaritler gibi sadece glikoz monomerlerinden oluşan bir polimerdir. Bitkilerde fazla glikozun hücre lökoplastlarında depolanan şeklidir. Glikojen, bakteri, arke, mantar ve hayvanlar tarafından sentezlenen çok sayıda glikozun kovalent bağlarla oluşturduğu depo polisakkarittir. İnsan vücudunda en çok iskelet kası ve karaciğerde bulunur. Selüloz, bitkilerde hücreyi çevreleyen ve hücre duvarının yapısını oluşturan yapısal polisakkarittir. Selüloz lifleri bitki hücrelerinin daha dirençli olmasını sağlar. Kitin, diğer polisakkaritlerden farklı olarak azot içerir. Eklem bacaklıların dış iskeleti ile mantarların hücre duvarında bulunan yapısal bir polisakkarittir.